Yanıma getir.
Taşı mı?
He.
Ben biliyordum da.
Ben biliyorum senin yapamayacağını da.
Ya. Ata suçu bana. Hadi ben bu kadar yaparım bu.
Acem ustalar. Hadi bir şey yok, bir şey yok onda, hadi.
Ben elimi kesmişim.
Yine çıkacak değil mi?
Yoruldum ama.
Tamam kurtarıyor kurtarıyor.
Bu da bu. Gel balyozu getir.
Ha?
Balyozu getir.
Mustafa beni bırak.
Mustafa şu otları bir al altından bakayım Mustafa.
Balyozu getir.
Otları bir yol.
Ha, otları olmuş olsun.
Telefonu on beş saate başlarım. Vur şuna. Yavaş yavaş. Vur. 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 Vur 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 vur. Çak şeyi de vur. Ya adam e, bu zeka gıcık gıcık, bu da gıcık. Lan oğlum şuraya bak.
Hep. Ha ha.
Vur. Vur. Vur.
Ha.
Vur. Bak balyozu kendine çekerekten vurursan olmaz.
Çok çok.
Vur. Tokadı yersin. Vallahi hiç karışmam yani.
Çok güzel.
Rahim ağa.
Yeter çok gitti bak işi kurtarmayacak onun boyu. Onun boyu kurtarmayacak bence.
Kurtaracağım.